Selamun aleyküm. Gönlü güzel insanlar, iyisinizdir umarım. Keyifleriniz yerindedir. Bugünkü konu başlığımız neden sürekli batan çiftlikler, moralimizi bozuyorsun. Biraz da köşeyi dönen çiftlikleri çek. Hangi çiftlikler köşeyi dönüyor? Hangi metotlar uygulanıyor da bu adamlar bir danasını iki dana yapıyor? Biraz da onlardan bahset diyenleri duyar gibiyim. Bugünkü konumuz köşeyi dönen çiftlikler. Köşeyi dönen çiftliklerdeki birinci madde, ürünlerini zamanında al. Yani sılajını, piyasa değerini ne hesaplamıştık rasyonlarda? 1200 TL hesaplamıştık. 1200 TL. Samanı koyduğum fiyat 500 TL ama ben 1000 TL'den hesapladım ton fiyatını. Ortada bir karışıklık olmasın. Bu düveler Mart ayı, Nisan ayında kesildikleri zaman sen nasıl samanı 1 TL'den hesapladın? Saman şu an 5 TL, 10 TL demesinler diye. Hem bu arşiv olsun bu videolar, hem de hayvanlara ne veriyoruz onları gösterelim. Arpamızı, mısırımızı zamanında tedarik etme her zaman. Şunu söyleyenler olabilir. Arpayı ben şu an 6000 TL'den ambara atarsam Mart ayında, Nisan ayında 10 TL'ye de satabilirim. O zaman ben arpadan kazanacağım diyenleri duyar gibiyim. Her soruya bir video çektiğimiz için ortada bilgi karışıklığı olmasın diye. Aşağılara indiğiniz zaman şu traktör tarlada çalışıyor görülüyor. Ve o videonun başlığı millet haho diyor diye bir video çektim. O videoyu da izlerseniz memnun olurum. Çünkü arpa şu an 6 TL'ye aldım, Nisan ayında 10 TL'ye satarım gibi diyenlere de o videoyu izlemesini tavsiye ederim. Çünkü bu işte ticaret, besicilik de ticarettir, çiftçilik de ticarettir, alıp koyma da ticarettir. Benim kimsenin ticaret şekline bir karışma huyum yok. Herkes isteyen istediğini yapabilir. Mesela ben en basit onda örnek vermiştim. Ve dediğim %100 çıktı. Bu adamlar dedi ki ne? Biz dedi arpayı alsak koysak o zaman ne kadardı? Biçilmeye başladığı zaman arpa 7000 TL'ydi. 6500-7000 TL'ydi. O zaman biz niye bunların arkasını bekleyelim ki? Biz arpa alıp koyalım 7 TL'ye, 6,5 TL'ye. Satarız biz 10 TL'ye. Tamam al koy dedim. Ama tonda 1 TL düşerse arpa, 100 ton arpan 100.000 TL içeridesin demektir. Biliyor musun? Ha dediler. Bak o işte var. 1 TL 2 TL düşerse de sıkıntı. Mesela devlet TMO her sene arpa verir besicilere, süt işletmelerine.
Bu sene arpayı 3500, ilk önce ben 4200 duydum, sonra 3500 lafı dolaşıyor. Buğdayı 4500'e un fabrikalarına veriyor. Şimdi buradaki önemli amaç şudur. Tabloyu sadece şu iki danaya bakma değil, bütün şöyle çiftle, yani at gözlüğünü çıkarıp artık çevreye de bakmanın önemi var. Şimdi devlet besiciden, çiftçiden 7 TL'ye aldığı buğdayı un fabrikalarına 4500 TL'ye veriyorsa bu aradaki 2,5 TL'lik farkı kim ödeyecek? Sen ben ödeyeceğim. Eşek gibi çalışacağız, sen ben ödeyeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Sürekli zam, sürekli enflasyon olacak. Sen ben ödeyeceğim yani. Başka kimse ödemeyecek. Elin Johnny'si ödemeyecek. Elin Michael'ı da ödemeyecek. Senle ben eşek gibi çalışıp un fabrikalarına verdiği 2,5 TL'lik farkı, devletin ettiği zararı sen ben ödeyeceğim. TMO'nun ettiği zararı kim ödeyecek? Trump ödemeyecek, Biden ödemeyecek, Merkel ödemeyecek. Sen ne ben ödeyeceğim. Şimdi Köşeyi dönen çiftlikler adlı videoda birinci konumuz neydi? Ürünlerini zamanında al. Yani şunu da yapanlar <clears throat> yanlış düşünüyor. Ben sadece besiyemi saman veriyorum, nasıl olacak? Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Besiyemi, şimdi arpa birinci sınıf, mısır birinci sınıf, kepek birinci sınıf. Yani kepek nerede? Kepek burada. Ha. Kepek de geldi bak. Böyle güzel bir video çekeceğim. Düvelere kepeğe getirdim. Güzel bir video yine o karışım vardı ya, ambara gidip karışım yapıyorduk. Onları çekeceğim. Şimdi şunu söyleyeyim. Besiyemi dolarla artan, dolarla düşen bir ürün. Ve şu an etin sabit gitmesi, 4 aydır sabit gitmesiyle besiyeminin 4 aydır sabit gitmesi aynı mı? Aynı değil. Çünkü bu sanayi ürünü. Besiyemi sanayi ürünü. Senin malın üretici malı. Besiyemi sanayicinin malı. Senin üretici, bak senin sana oyun oynarlar. Kesimciler oyun oynar. Devlet etini düşürür. Et getiriyorum derler, düşürürler. Süt getiriyorum derler, düşürürler. Ama senin etini kolay düşürürler. Besiyeminin fiyatını düşürebiliyor mu devlet kolay kolay? Yok. Hiçbir denetleyen bir sistem yok. Besiyemciler kafasına göre zam yapan bir kurum. Zam yapıyorlar kafasına göre. Ete zam gelsin, zam yapar. Et düşsün, fiyatı sabitler. Et yükselsin, yine tekrar zam yapar. Doların düşeceğini bilir. Piyasaya şey sürmez, besiyemi sürmez. Besiyemi yok abi der. Doların yükseleceğini bilsin, piyasaya besi sürmez. Çünkü bunu yapan fabrikalar oldu Türkiye'de. Piyasaya besiyemi sürmez. Zaten dolara zam gelecek, dolar artacak. Ben şimdi torbasını 300 TL'ye sattığım besiyemini bir hafta sonra ben 320 TL'ye alacağım.
Satmıyorum. Yok diyeceğim besiciye. Sütçüye yok diyeceğim. Süt yemine, buzağı yemine yok diyeceğim. Piyasaya mal sürmeyeceğim. Bir hafta 10 gün. Bu sefer dolar arttığı zaman 320 TL'den geçireceğim. Elimde çünkü ben bunları 280 TL'den almışım. 300 TL'ye satıp niye 20 TL kar edeyim? 320'ye satarım, 40 TL kar elde ederim. Çünkü besi yemi sanayicinin malıdır arkadaşlar. Besi yemi ben veren çiftliklere de bir şey demiyorum. Verebilirsiniz. O kendi canınız ister. Adamın zoruna gidiyordur. Arpa ezmesi yapma, mısır ezmesi yapma, kepek alma. Bunlar zoruna gidiyordur. Besi yemi veriyordur. Ben bir şey diyemem. Yaparsa yapsın. Ben ilgilendirmez. Ama ben bu taktikle güzel paralar kazanıyorum. Sen dana başı 5000 TL kazanırsın, sevinirsin. Ben 10.000 TL kazanırım, az derim. Aramızdaki fark bu. İkimiz de kazanırız. Sen 5 kazanırsın, ben 10 kazanırım. Birincisi ürünleri zamanında alma. İkincisi hayvanın ilk 3 ayında söylediğim gibi yok 2-3 kilo besiyeme, 1 kilo arpa. Ben direkt bu hayvanları 70-80 kiloyla aylık kilo aldıracağım. Ben bu hayvanları kestireceğim. Öyle yaparsanız da batarsınız. Çünkü bu hayvan, elinizdeki hayvan besi danası. Farklı bir yerden gelmiş. Sizin çiftliğinize farklı bir ortam. Suyun içindeki vitamini, minerali bile değişmiş. Bulunduğu ortam değişmiş. Yemlik değişmiş. Aşı yolu değişmiş. Hayvan sahibi, yani mesela oradaki Mehmet'le buradaki Mevlüt, ben değişmişim. Hayvanın her şeyi değişmiş. Ve bu hayvanı ilk getirdiğimizde stres ağır bir besiyle yemlemeye soktuğumuzda tabii ki de bu enfeksiyonu tetikleyecek. Kimisi kaldıracak, kimisi kaldıramayacak o yemi. Kaldıramayanlar arkada kalacak. Bu sefer tedbir tedaviden ucuz dediğimiz kavram tam tersine düşecek. Bu sefer tedavi tedbirden pahalı hale gelecek. Ve hiç kimse istemez ki bu hayvanların boynuna sürekli 3 gün boyunca antibiyotik yapsın, ağrı kesici yapsın. Kimse istemez. İlk geldiğinden beri sağlıklı bir şekilde çıkartmayı herkes ister. Birinci yolumuz bu, ürünlerin zamanla. İkincisi de bunu batan çiftlikler serisine koymadım. Kesim takvimi. Arkadaşlar kesim takvimi nasıl olur? Kesim takvimi Mart, Nisan, Mayıs ayları çiftçinin üretim ayıdır. Besicinin üretim ayıdır. Tüketimin olduğu, üretimin fazla olduğu, tüketimin olduğu aylardır. Devlet buralarda çok bir şey yapamaz. Üreticinin mahsulüne, danasına, düvesine çok bir oyun oynayamaz. Ha, kim yapar? Anca Recep Tayyip Erdoğan der ki ben ucuz et yedireceğim der. Anca öyle bir hafta iki hafta önüne geçebilir. Tekrardan yukarı çıkmaya başlar piyasa. Ama Haziran, Temmuz, Ağustos aylarındaki aylar tüketimin ağır olduğu aylardır. Çünkü mangal sezonu, düğün sezonu, cenaze sezonu, piknik sezonu, her türlü şeyin, turist sezonu, her türlü şeyin olduğu şeyler, <clears throat> aylar. 3 ay. Ve bu aylarda devlet der ki ben bu enflasyonu baskılayacağım. Baskılayamazsam, eğer önüne geçemezsem Alır başını gider bunlar. Eylül, Ekim, Kasım ayında alır başını gider bu et. Giderse de bu sefer ben koltuğumdan olurum. Hükümetlerin düşüncesi budur. Ben koltuğumdan olurum düşüncesiyle her türlü ürünü baskılamaya çalışır. Üreticinin ürettiği ürünü söylüyorum. Ve bu baskılamalar işte ithalatın açılması deme, ben karkas et getiriyorum deme. Ve bunların söylenmesi küçük baş, küçük baş dediğim yani küçük işletmelerdeki üreticilerin bitmesi deme. Ne demiştik? Kapalı beside 3-5 tane hayvanı olanların bitmesi deme. Çünkü dışarıdan gelen bir angus ve sen gözün gibi baktığın bir buzağı, o buzağı angustan ucuza geliyor. Angus buzağdan ucuza geliyor ve sen piyasada tutunamıyorsun. Bu sefer millet Angus'a yöneliyor. Sen elindeki hayvanı satamıyorsun. Çünkü 10 senedir periyot bu şekilde işliyor. Ve üretici yavaş yavaş azalıyor. Kesim takvimi bahar ayları, özellikle de Nisan-Mayıs ayları en güzel aylardır. Bu ayları kaçırdık. Ne yapalım? Kasım ayıdır. Önümüzdeki Kasım ayıdır. Kasım ayı, Kasım ayının 15'i, Aralık ayının 15'i etin güzel olduğu zamanlardır. Önceki videolarda değinmiştim arkadaşlar, dedi sana kalırsa sadece bahar ayında et kestirelim, Kasım ayında et kestirelim. Diyor ben koskoca Tarım Bakanlığı bile Türkiye'deki tüm üreticilere sesini duyuramazken ben nasıl duyurayım? Bari buradaki arkadaşlar para kazansın diye çabalıyorum ben de. Hiç yoktan bu sayfayı takip edenler para kazansın. Hangi tip hayvanlar alınsın, ne zaman kesim yapılsın. Çünkü Şubat'ın 19'unda 66 TL olan et Mart'ın 19'unda 86 TL'ye çıktı. Yani hayvanını 20 gün bekleten adam aradaki 20 TL'lik artış 400 kilo karkasta ne yapar? 8000 TL yapar. Yani 20 günde ne yiyecek bu hayvan? O zaman şeyler düşüktü. Yem fiyatlar düşüktü. Yani hayvan 1000 TL yiyordu. Yani üzerinde 400 kilo eti olan hayvan aylık 1000 TL yem yiyordu. Ve 8000 TL yapıyordu. Bunun 1000 TL'sini 7 dedik. 7000 TL. 7000 TL de zaten buranın iğne ilacını, çoban parasını, elektriğini, suyunu, yemin bir kısmını karşılıyor. Yani bu sefer parayı nasıl vuruyorsunuz görüyorsunuz. Yani burada her zaman söylediğim gibi açgözlülüğü satacaksın. Daha da artar, daha da artar. Yok ben şu kadar. Arkadaşlar ne en tepede kestirebilirsin ne de en dipte kestirebilirsin. Açgözlü olmayacaksın. Karını gördüğünden kaçacaksın. Ha bu sefer nasıl oldu? Ya tamam biz Mart ayında danları kestirdik. Nisan ayında da danları kestirdik. Tamam abi. Etin güzel olduğu zamanlarda danları kestirdik. Yemi de ucuz aldıydık koyduk. Zamanında aldık koyduk. Tamam biz şimdi Nisan ayında neye dönelim Nisan ayında?
Kurbanlık satabilecekler varsa kurbanlık düve alsın, inek alsın. Mesela onlar çok peynir ekmek gibi gider. Hemen düve, biraz kaba düve alırsın. Bunlar gibi değil. 350-400 kiloluk düveleri alırsın, 2 ay bakarsın, kurbana satarsın. Onda da güzel para var. Düve başı 2000 TL kalsa yeter, öp başına koy. Ha diğer yok ben kurbanlık satamıyorum, başka ne yapayım? Bu sefer ne yapacaksın? Düve besisine gireceksin. Nisan ayında aldığın düveleri Kasım ayında kestireceksin. Kaç ay var? 5 ay mı var? 4. ay, 7 ay pardon. 7 ay. Tamam, tam 7 ayda da bunlar kesime gelecek tipteler. Bu sefer düveleri kestireceksin. Etin pahalı olduğu zamanlar. Etin pahalı olduğu zamanlara gireceksin her zaman. Kasım ayında kestirdik ne yapacağız? Kasım ayında da kestirdiysen kısır inek toplayacaksın. Tekrar ne zaman kestireceksin? Ramazan'da, Nisan ayında. Bu sefer de bir de öyle partiyi vuracaksın. Bekle biraz bekle. Piyasa geri tekrar düşmeye başlayacak. Çalkantılar olmaya başlayacak. Arkadaşlar ben böyle devir daim yapa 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 gittim Adıyaman'daki çiftliği açtım. Siverek'te çiftlik vardı. Orada ortakçılık yaptım. Ve gerçekten güzel paralar kazandık. Yani inkar etmeyin ben. Her çiftlik batmıyor da her çiftlik para da kazanmıyor. Mesela 60 yıllık besici bile bu takvimi daha öğrenemediyse yapacak bir şey yok. Ona ben bir şey diyemem. Ama genç adamı anlattıklarım kulağından giriyor, aklına kazıyorsa o adam da para kazanmaya başlıyor demektir. Böyle bir çiftlik yaptırmayın ne gereği var? İlk girecekler olsun. Kiralık bir ahır bul. En iyisi. Soran arkadaşlar da bunlar arkadaşlar besilik. Şu an besilik kıvamda alındı. Mesela 3-5 tane boynuzsuz olanlar var. Onlar bahar ayında belki damızlıkta gidebilir. Damızlıkta peynir ekmek gibi gider. Devlet bir çıkar der ki ne ben sütü böyle yaptım, şöyle yaptım, artırıyorum. Süt üreticisine, dişi hayvana şu kadar destek veriyorum der. Bu hayvanlar o zaman üzerinde 30-35 bin TL'lik et olur. Bir bakarsınız damızlıkta 45 bin TL'ye gider. Damızlık satarız. Dişi hayvan her zaman sizin sigortanızdır ahırınızda. Yani dişi hayvandan çok korkunuz olmasın. Dişi hayvan para kazandırmazsa erkek hiç kazandırmaz zaten. Onu söyleyeyim. Bugünkü konumuz da köşeyi dönen çiftlikler, ham maddeleri zamanında alanlar ya da besi yemini şu şekilde de alanlar oluyor. Onu da söyleyeyim ben. Mesela ezme makinesi, şu an çiftlikteki ezme makinesi 50.000 TL. Kırma makinesi 60.000 TL. Mesela 110.000 TL'lik bir ekipmana para vermeyeyim ne yapayım diyorsanız da şu an besi yemi tam sezonda, üretimin, arpanın, mısırın tam üretildiği sezonda, fiyatının uygun olduğu sezonlarda.
Şu an bile önden anlaşma yapabilirsiniz. Dersiniz ki ben size atıyorum ahırınıza ne kadar gidiyorsa yıllık. 500 torba, 1000 torba ben size önden parayı vereyim. Benim yemim bittikçe sen bana yem gönder. Bu taktiği de çok yaptırıyorum çiftliklere. Mesela bunlar da memnun. Bunlar da besi yemiyle yapıyor ama şu şeye düşmüyor bu çiftlikler. Mesela şu an 270 TL olan yemi kışın 500 TL'ye almıyorlar. Çünkü 270 TL'den adam parasını ödemiş. Yani yemci de seviniyor. Yemci de niye seviniyor? Çünkü toplu bir para almış. Ona tekrardan yem alacak, getirecek, satacak. Yemciye de para lazım. O da seviyor böyle önden verilen paraları. Taktik çok arkadaşlar. Besicilikte de olsun, süt hayvancılığında da olsun, düvede de olsun, kısır inekte de olsun taktik çok. Yani parası da var. Süt inekçiliğinde de, süt inekçiliği biraz besi hayvanı değil, süt inekçiliğinde tam matematik oynuyor piyasada. Yani matematiksiz yapılan bir iş bayağı bir sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Çünkü söyledim ya, bu inek doğum yapmaz. Benim aldığım bir kısır inek olur. 15 litre sütünü alırım 10 ay boyunca, 12-13 litreye düşer tamam bu sıcaklarda 15 litreyle gideriz ama yediği yemi ben biliyorum. Çünkü 20 kilo sılaj, 5 kilo süt yemi, 5 kilo besi yemi, 5 kilo yonca yemeyen bir inek. Danalar ne yiyorsa danaların yemini de ucundan alıyorum. Bunlar 8 kilo yemiyor şu an. İneğin yediği de ortalama 6 kilo. Kenarından alıyorum. Çok yemli olmuyor. Ağır bir yem olmuyor içinde. Kenarından alıyorum. Ortalama 6 kilo kesif yem, 6 kilo sılaj. Arkadaş da inanmıyor 6 kilo. Şu an ineğin önü boş zaten. Sürekli bir yem yok ineğin önünde. Bana da yetiyor diyorum 15 kilo süt. Çünkü çok az veriyorum. Yemi çok az veriyorum. Sütü iyi veriyor benim karşılığımda. Ve bu inek proteinle beslenmediği için sütü gitgide düşmeye başlayacaktır. 9-10. aydan sonra süt düşüşü olmaya başlayacaktır. 10 kilo, 8 kilo, 7 kilo diye. Son 2 ayında da zaten 7 kilonun altına düştüğü zamanda da bakıyorsun yem maliyetiyle süt maliyetine bakıyorsun. Yem ne kadar? Ortalama 60 TL'lik yem yiyor. Sütü ne kadar? 8 kiloya, 7 kiloya düştü diyelim. 7 çarpı süt ne kadar diyelim? 8 TL. 7 çarpı 8 56. Ha baktım başa baş geliyor artık ikisi. Artık sütünü almazsın. Son 2 ay besiye çekersin. Hatta 3 günde bir sağarsın evine. Besiye çekersin, son 2 ayında da kestirirsin. Şu an 11.500 TL'ye aldığım ineğin üzerinde de yaklaşık 27-28.000 TL'lik et var mesela. Para böyle işlerde dönüyor. Yani sürekli bir danaya kendinizi şartlamayın. Özellikle de yeni girecekler dana besisini ben çok sıkıntılı buluyorum. Yani takip edilmediği sürece, bilen birini takip etmediği sürece sıkıntılı bir iş. Tekrar görüşürüz. Bu videoda 19 dakika oldu. Diğer videoyla eşdeğer tutayım dedim.
Zamanla atarız, zamanla gösteririz ne yediklerini, ne içtiklerini. Ve şu an sıcaktan zaten çoğu yem yemiyor. Her zaman yeni gelen hayvan daha iştahlı. Mesela düvelerin yemine bakarsak düvelerin yemi bitmiş. Arkadaşlar ben az veren bir işletmeyim. Yani ben 10 kuruşu, yani çiftlikte hayvanın yediği 10 kuruşu hesaplayan bir adamım. Öyle ben ağayım, önüme benim hayvanım <clears throat> yiyebildiği kadar yiyesin diyen bir çiftlik değilim. Matematiğin olduğu bir çiftlik burası. Ve bunları yeme alıştırıp yavaş yavaş başlayacağız etlendirmeye. Şu an hafif besi, işkembeler temizlensin diye uğraşıyorum. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir kadro oldu. İnşallah Allah utandırmaz.